Bu alanda aday belirlenen yerde geri gidebilmeli ve dönerek L manevra yapabilmelidir. Aday geri giderken konilere ya da kaldırımlara çarpmamalıdır. Kursiyerin L dönüş işlemini tamamladım demesinden sonra komisyon değerlendirmesini yapar.
Dönüş işlemini tamamladım.
L park alanında tek seferde çıkma şartı aranmaz. Aday yirmi beş metre geri giderken aracı şerit çizgileri içerisinde gezdirmemelidir. Aracı çizgilerin dışına çıkarmadan arkadaki trafiği kontrol ederek güvenli bir şekilde geri gidebilmelidir.